Fırından çıkmasıyla bitmesi bir olan inanılmaz lezzetli bir hamur işi tarifi hazırlıyoruz. Sofrada kapış kapış biten bu nefis ama inanılmaz kolay tarifi sen de mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve mutlaka kanala abone ol. Bu güzel tarife ilk olarak hamurun yapımıyla başlıyoruz. Bunun için bir paket yaş mayanın üzerinden bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ve bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Sıvı malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi yoğurma kabının içerisine bir miktar un ekliyorum. Ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Böylece mayanın her yere eşit oranda dağılmasını sağlamış oluyoruz. Ardından kalan unun büyük bir kısmını şimdi yoğurma kabının içerisine alıyoruz. Kalan kısmını yavaş ve kontrollü şekilde ekleyeceğiz. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuzunu ekledikten sonra güzelce yoğurarak mayalı pide hamurunu hazırlıyoruz. Hamurun kıvamına göre yavaş yavaş un ilavesi yaparak yumuşacık kıvamlı bir hamur hazırlıyoruz. Çok hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Yoğrulduktan sonraki kıvamını da hemen size şöyle göstermek istiyorum. Böyle yumuşacık, güzel kıvamlı bir hamur hazırlıyoruz. Hamur ne kadar yumuşak olursa yapacağımız tavuklu pideler de o kadar yumuşak olacak. Şimdi hazırladığımız bu hamurun üzerini hava almayacak şekilde kapatıp bir saat mayalanması için kaldırıyoruz. Bir saat sonra hamur gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanıyor. Neredeyse iki üç katına kadar kabarmış. Bu güzel hamurun hemen hızlıca havasını alalım. Ve ardından hamurumuzu biraz un serptiğimiz tezgaha alıp birkaç dakika hem maya kokusunun çıkması hem de içindeki havanın çıkması için güzelce yoğuralım. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay hamur işi tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanala abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Hamurun güzelce havasını aldıktan sonra ilk etapta ortadan ikiye ayırıp iki eşit parça halinde hazırlıyorum. Sonrasında bu parçanın birini dört eşit parça olarak kesiyorum. Yani bu hamur ölçüsünden toplam sekiz adet pide hazırlayacağız. Şimdi her bir hamuru gördüğünüz şekilde altını sıkıca kapatıp güzelce yuvarlayıp beze haline getirerek hazırlıyorum.
Hazırlamış olduğum bu pide hamurlarını normal klasik pide şeklini vermeyeceğim için tepsi mayasında dinlendirmek istiyorum ben. O yüzden yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine dört tane pide hamurunu alıyorum ve üzerini temiz bir bez ile kapatıp on on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Pide hamuru dinlenirken biz de tavuklu pidenin iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için yedi yüz gram kemiksiz tavuk but eti kullanıyorum ve bu eti gördüğünüz gibi minicik küpler halinde doğrayarak hazırlıyorum. Bu aşama tavuk etinin iyice pişmesi için çok önemli. Etleri eğer küçük küçük doğrarsanız pişme aşamasında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Lütfen buna dikkat edin. Tavuk etini minik minik doğrayarak hazırladıktan sonra şimdi bir tane büyük boy kapya biberi de yine aynı şekilde minik küpler halinde doğrayarak hazırlıyorum. Bir büyük yeşil biberi de aynı şekilde doğradıktan sonra bir tane de küçük soğanı küçük küpler halinde doğrayarak hazırlıyorum. Ben mor soğan kullandım. Dilerseniz beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı kimyon atıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırarak tavuklu kuşbaşılı pidenin iç harcını hazırlıyorum. Eğer tavuk but eti yerine tavuk göğüs eti kullanmak isterseniz zeytinyağı miktarını üç dört kaşık olarak artırmanızı tavsiye ediyorum. Hamurlar da çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi sıra geldi hamurların şeklini vermeye. İlk etapta böyle parmak uçlarımla hamura güzelce bastırarak büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Diğer tüm hamurları da bu şekilde büyütebildiğim kadar büyüttükten sonra tekrar ikinci kez açma aşamasına geçiyoruz. Bu aşamada da gördüğünüz gibi böyle üzerine bastırarak hamuru artık istediğim boyuta gelinceye kadar güzelce genişletiyorum. Final boyutunu bu aşamada vermiş oluyoruz. Son aşamada ise bu şekilde işaret parmağımla bastırarak kenarlarının biraz daha kabarık ve yüksek olmasını sağladıktan sonra hazırlamış olduğum nefis mi nefis tavuk kuşbaşılı iç harcı şimdi pide hamurlarının üzerine bol bol koyup yayıyorum. Eğer evde pide tarifi arıyorsanız, kuşbaşılı pide tarifi arıyorsanız, tavuklu pide tarifi arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en kolay pide tarifi gerçekten. İç harcını çiğden yapıyoruz diye hiç korkmayın. Tavuklar çok güzel bir şekilde pişiyor. Söylediğim püf noktalarına dikkat ederseniz hiçbir problem yaşamadan yediğiniz, yiyebileceğiniz en lezzetli pide tarifini yemiş olacaksınız. Bunun garantisini veriyorum.
Pidenin kenarlarının güzelce kızarmasını istediğim için güzel bir bulamaç hazırlayacağız. Bunun için bir tatlı kaşığı pekmez, bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı suyu güzelce karıştırıp koyu kıvamlı bir bulamaç hazırlıyoruz. Bu bulamaç pidenin kenarlarının çok güzel bir şekilde kızarmasını, nar gibi olmasını sağlıyor. Eğer evinizde pekmez yoksa sadece un ve su karışımı ile de hazırlayabilirsiniz. Ya da un, su, yumurta sarısı olarak da hazırlayabilirsiniz. Kenarlarının karışımını da sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz tavuklu pideleri önceden iyice ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırının en üst rafına yerleştiriyorum ve on iki on beş dakika arasında kontrollü şekilde pişiriyorum. Gördüğünüz gibi pidenin tavukları çok güzel bir şekilde pişti. Altının da güzelce pişmesini istediğim için bu sefer fırının ilk rafına yerleştiriyorum. Ve burada da üç beş dakika arasında kontrollü şekilde tutup tavuklu pideleri pişiriyorum. Çok hızlı bir şekilde rahatça pişirebileceğiniz en lezzetli ev yapımı pide tarifini hazırlamış oluyoruz sizlerle. Dışı kıtır, içi yumuşacık hamuru, üzerinde inanılmaz lezzetli tavuklu iç harcı ile çok lezzetli bir pide tarifi oluyor gerçekten. Eğer farklı hamur işi tarifleri arıyorsanız, kolay hamur işi tarifleri hazırlamak istiyorsanız, tavuklu tarifler arıyorsanız hem tavuklu tarifin hem de hamur işi tarifin bir araya geldiği bu nefis mi nefis tavuklu pide tarifini mutlaka deneyin diyorum. İster tavuklu olarak, ister dana etiyle dana kuşbaşılı olarak deneyebilirsiniz. Ve bana en çok soracağınız sorunun cevabını da şimdi burada vermek istiyorum. Tavuklar asla çiğ kalmıyor. İçi çok güzel bir şekilde pişiyor. Özellikle en büyük parçaların içini açıyorum ki tavuk etinin ne kadar güzel piştiğini görün diye. Hazırlamış olduğum bu nefis tavuklu pide tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Tarifi denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.